Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika ziyaretinde yaptığı açıklamalar geniş yankı uyandırdı. Rus medyası, Erdoğan'ın Angola Meclisi'ndeki "İnsanlığın kaderi İkinci Dünya Savaşı'nın galibi bir avuç ülkenin insafına bırakılamaz" sözüne vurgu yaparak, kimseden korkmuyor, İkinci Dünya Savaşı galiplerine meydan okudu ve beş nükleer güce saldırdı gibi ifadelere yer verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Afrika turu kapsamında on yedi Ekim'den bu yana kıta ülkelerinde temaslarda bulunuyor. Angola, Togo ve Nijerya ziyaretleriyle Afrika'daki elli dört ülkeden otuzunu ziyaret etmiş olan Erdoğan'ın temasları ve yaptığı açıklamalar, başta Avrupa devletleri olmak üzere dikkatle takip ediliyor. Fransız medyası Türkiye'nin son yirmi yılda Afrika'da büyük başarıya imza attığını ve önemli güç konumuna yükseldiğini itiraf ederken, Rus medyası da çeşitli görüşlere yer verdiği haberlerinde Türkiye'nin meydan okuduğu üzerinde durdu. Rus televizyon kanalı Tsargrad, Erdoğan beş nükleer güce saldırdı başlıklı bir haber yayımladı. Haberde, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İkinci Dünya Savaşı'nın başlıca galiplerine meydan okudu. Dünyanın beşten büyük olduğunu ve bir avuç kazananın insanlığın kaderini belirlememesi gerektiğini söyledi. Cesur, beş nükleer güce saldırdı. Kendi projesi olduğu için kimseden korkmuyor. Erdoğan'ın kendi fikri var. Bu fikrin uygulanmasına adım adım gidiyor denildi. Rus haber ajansı R I A Novosti ise haberinin başlığında Erdoğan dünyanın nasıl çalıştığıyla neden bu kadar ilgileniyor sorusuna yer vererek, Moskova'da değişikliklerden yana ama Erdoğan'ın açıklamaları Rus politikacıları şaşırttı. Erdoğan, yeri doldurulamaz beşliği köşeye sıkıştırmakla tehdit etti. Türkiye'nin tutumu, Soğuk Savaş'tan sonra dünyanın önemli ölçüde değiştiği ve artık İslam ülkelerini, Brezilya'yı, Hindistan'ı görmezden gelmenin mümkün olmadığı gerçeğine dayanıyor denildi. Fransız medyası Türkiye'nin son yirmi yılda Afrika'da büyük başarıya imza attığını ve önemli güç konumuna yükseldiğini itiraf etti. Haberlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan için dış politikasında Afrika'nın önemli bir konuma sahip olduğu vurgulanıyor. Le Monde gazetesi, Türkiye ticaret, kültür ve sivil toplum kuruluşlarıyla Afrika'da gerçek anlamda bir bütüncül güç politikası uyguluyor yorumu yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Batı Afrika ülkeleri Angola, Nijerya ve Togo'ya gerçekleştirdiği ziyaret Fransız medyası tarafından yakın takibe alındı. Türkiye'nin her geçen gün Afrika'da etkisini artırdığı belirtilen haber ve yorumlarda, son yirmi yılda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dış siyasetinde Afrika'nın önemli bir yer tuttuğu belirtildi. Türkiye'nin kıtada yumuşak gücünü, gelişen savunma sanayi ve siyasi nüfuzuyla pekiştirdiği kaydedildi. Fransız Devlet Radyosu, Türkiye-Afrika ilişkisinin stratejik boyut taşıdığına işaret etti.
T V beş Monde'ye konuşan Sciences Po Grenoble Profesörü Jean Marcou, Cumhurbaşkanı Erdoğan her yıl Afrika'yı ziyaret ediyor. otuz kadar ülkeyi ziyaret etti. İki ay sonra da üçüncü Türkiye-Afrika Zirvesi düzenlenecek bilgisini paylaştıktan sonra, Afrika kıtası bugün Türk nüfus stratejisinde bir öncelik gibi görünüyor değerlendirmesini yaptı. Türkiye'nin kıtada kırk üçüncü Büyükelçiliğini Nisan iki bin yirmi bir'de Togo'da açtığını belirten Marcou, insani yardım, sosyal, tarihi bağlar, ekonomi ve Türk Hava Yolları gibi şirketler yoluyla Ankara'nın etkisini hızla artırdığını vurguladı. Fransız akademisyen, son dönemde Afrika ülkeleriyle savunma sanayi ve askeri işbirliğinin de artan etkisine dikkat çekti. Fransız Le Monde gazetesi de hazırladığı özel dosyada, Türkiye bugün ticaret, kültür ve sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu yumuşak gücünü, silah satışlarıyla öne çıkardığı sert gücüyle birleştirerek, gerçek anlamda bütüncül bir güç politikası uyguluyor analizine yer verdi. Ayrıca Ankara'nın kıtayla ticaret hacmini dört milyar dolardan yirmi altı milyar dolara yükselttiğine dikkat çekildi. Fransız Le Figaro'da Renaud Girard imzalı Erdoğan, Afrika'daki varlığını güçlendiriyor başlıklı haberinde, Erdoğan'ın iki binli yıllarında başında batılı sömürgecilerin Afrika'ya ilgisinin azaldığını tespit ettiğini ve Türkiye'nin öncelikle Somali ve daha sonra Libya gibi Müslüman Afrikalı ülkelerde varlık göstermeye başladığı belirtildi.